B B N Türk'ten mutlu akşamlar sayın seyirciler. Spor haberleriyle karşınızdayız. Galatasaray'ın olağanüstü seçimli genel kuruluna İstinaf Mahkemesi tedbir kararı koydu. Bu durumda Sarı Kırmızılılarda yarın yapılması planlanan seçim iptal oldu. Galatasaray'da seçim iptal edildi. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Hukuk Dairesi'nin aldığı karar sonucunda Galatasaray Kulübü'nün yarın yapılması planlanan olağanüstü seçimli genel kurulu gerçekleştirilemeyecek. Sarı Kırmızılı Kulübün üyelerinden Fırat Develioğlu, İstanbul onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kulübün genel kurul toplantısının tedbiren durdurulmasının kaldırılmasına yönelik kararına itiraz etti. İtiraz üzerine dosyayı inceleyen istinaf, yerel mahkemenin kararını kaldırdı. Davacı vekilinin istinaf başvurusunu kabul eden daire, yüz bin lira teminat yatırılması karşılığında kulüpte yirmi altı Mart'ta yapılan yıllık olağan Mali Genel Kurul toplantısı ve yirmi yedi Mart'ta alınan kararların uygulanmasıyla kulüp tüzüğünün seksen yedi yirmi iki maddesi gereği yönetim kurulu tarafından alınan olağanüstü seçimli genel kurul kararının tedbiren durdurulmasını hükme bağladı. Dairenin bu kararı üzerine Galatasaray Kulübü'nün yarın planlanan olağanüstü seçimli genel kurulu gerçekleştirilemeyecek. Şimdi gözler yeniden Burak Elmas'ta. Seçim kararı alınırsa Sarı Kırmızılılar yirmi bir gün içinde sandığa gidecek. Elmas ve yönetimi devam etmek isterse görevlerinde kalacaklar. Galatasaray'da iki başkan adayı ortak açıklama yaptı. Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu seçim için yirmi sekiz Mayıs'ta mutabık olduklarını söyledi.
Bizi rahatsız eden, şeffaf olmayan bir süreç var. İstiyoruz ki kulüp başkanımız bu süreci netleştirsin. Saat beşte bir basın toplantısı yapacağını söyledi. Büyük ihtimalle netleştirecektir. Ee, iki başkan adayına da bir seçim tarihi sordu. Başkanım lütfetti, bana öncelik verdi. Yoksa bu benim aldığım bir karar değil, başkanımla beraber aldığımız bir karar. En uygun tarih, en kısa tarih. Çünkü kulübün bir transferi geliyor, transfer sezonu geliyor, sezon bitiyor, bir sürü şey var. yirmi bir Nisan, şey yirmi bir Mayıs, yirmi sekiz Mayıs. Yani yirmi sekiz Mayıs. yirmi biri unutun. Kanunen Dernekler Kanunu olduğumuz için yirmi bir deniyor. yirmi sekiz Mayıs konusunda iki başkan adayı mutabık kaldı.
Biz yarın seçimin yapılmasını bekliyorduk her iki aday ve ekipleri olarak. Maalesef Türkiye'de demokrasinin en güzel canlı örneklerinden bir tanesi olan Galatasaray camiasına farklı yöntemlerle hukuki labirentlerine çıkış arayarak müdahale edilmiştir. Bu Galatasaray'ın genel kurulunun almış olduğu karara e, açık müdahaledir.
Galatasaray'da seçimin iptal edilmesinin ardından Burak Elmas kameraların karşısına geçti. Elmas seçim tarihinin haftaya açıklanacağını söyledi. Burak Elmas yaptığı açıklamada tedbir kararının sonunda bir talebimiz olmamasına rağmen bizim seçime gidebileceğimiz konusunda bir karar verildi. Bu bizi çok şaşırttı. Bizim böyle bir talebimiz yoktu, dedi. Herhangi bir seçim olmaksızın bu sürecin sürmesinin mümkün olmadığını belirten Elmas, burada uzun sürede oturmak isteyen kişiler değiliz. Biz de bu kararın üzerinden yirmi dört saat geçmeden bu konuyu istişare etmek istiyoruz. Seçimle ilgili Galatasaray'ı kitlemeyecek bir şekilde tarih açıklama için bu hafta sonu istişare yaparak önümüzdeki hafta kararı açıklama kararı aldık ifadelerini kullandı. Fenerbahçe diyelim. Süper Lig'in otuz beşinci haftasının açılış maçında Fenerbahçe bu akşam Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Sarı lacivertliler bu mücadeleyi kazanarak dokuz maçlık galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in otuz beşinci haftasında bu akşam sahasında Gaziantep F K ile karşılaşacak. Fenerbahçe, Gaziantep F K karşısında dört futbolcusundan yararlanamayacak. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları nedeniyle sezonu kapatan Attila Szalai, Miguel Crespo ve Dimitris Pelkas'ın yanı sıra sarı kart cezalısı Kim Min-jae müsabakada forma giyemeyecek. Takımla birlikte çalışmalara başlayan Mert Hakan Yandaş'ın maçta takımdaki yerini alması beklenirken Osayi Samuel'in durumuna ise teknik heyet karar verecek. Öte yandan Fenerbahçe'de sarı kart ceza sınırında beş oyuncu yer alıyor. Sarı lacivertlilerde Luis Gustavo, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş ve Filip Novak kart görmeleri durumunda cezalı duruma düşecek ve otuz altıncı haftada oynanacak Beşiktaş derbisinde forma giyemeyecek. Ligde oynadığı son on maçta bir beraberlik ve dokuz galibiyet elde eden Sarı lacivertliler rakibini de yenerek hem seriyi sürdürmeyi hem de lig ikinciliğini korumayı hedefliyor. Teknik direktör İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe altmış beş puanla ikinci sırada haftaya giriyor. Ülker Stadında oynanacak ve saat yirmi otuzda başlayacak mücadeleyi hakem Sarper Baristaka yönetecek. Trabzonspor'da şampiyonluk heyecanı başladı. Bordo Mavililer yarın Antalyaspor'u yenmesi halinde ya da Fenerbahçe'nin bu akşam puan kaybetmesi halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Trabzonspor'da şampiyonluğa geri sayım başladı. Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'in otuz beşinci haftasında yarın Fraport Antalyaspor'u konuk edecek.
Spor Toto Süper Lig'de bitime dört hafta kala Trabzonspor yetmiş altı puanla ilk sırada yer alırken Fenerbahçe ise on bir puan gerisinde altmış beş puanla ikinci sırada bulunuyor. Bordo Mavililer, Fenerbahçe'nin bugün Gaziantep F K maçında puan kaybetmesi halinde karşılaşma oynanmadan bitime üç hafta kala şampiyonluğa ulaşacak. Karadeniz ekibine Sarı lacivertli takımın galip gelmesi halinde ise Fraport Antalyaspor karşısında şampiyonluk için bir puan yeterli olacak. Öte yandan Trabzonspor'da ameliyat olan Trondsen ve Bruno Peres sezonu kapattı. Ziraat Türkiye Kupası'nda Yukatel Kayserispor'la oynanan karşılaşmada sakatlanan ve ligde Adana Demirspor mücadelesinde forma giyemeyen Nwakaeme ile Hüseyin Türkmen ise takımdan ayrı çalışmalarını sürdürüyor. Ayrıca Trabzonspor taraftarları şampiyonluk haftasındaki karşılaşmaya büyük ilgi gösterdi. Pazartesi günü kombine kartlar haricinde satışa çıkarılan on iki bin sekiz yüz yirmi dört bilet dört dakikada bitti. Abdullah Avcı bu kupayla birlikte Trabzonspor'da Süper Kupa'nın ardından ikinci kez kupa mutluluğu yaşayacak. Kadrosunda otuz dört oyuncu barındıran Bordo Mavililerde yirmi dört oyuncu da ilk kez bir ülkenin üst liginde şampiyonluk elde edecek. Medical Park Stadında saat yirmi otuzda başlayacak karşılaşmayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Akyazı Stadyumunda taraftara açık gerçekleştirilen antrenmanda açıklamalarda bulundu. Ağaoğlu, şampiyonluğumuzu altmış bir pare top atışıyla kutlayacağız dedi.
Şampiyonluğa bir kaldı diyoruz. Şampiyonluğa bir puan var. Ee, inşallah e, yarınki maçtan e, arzu ettiğimiz sonuçla e, ve e, iki bin yirmi bir yirmi iki e, Süper Lig sezonunun e, şampiyonu olarak e, bu statta e, o coşkuyu hep birlikte yaşayacağız. E, hocamız uzun zaman aradan sonra e, antrenmanı ilk defa taraftara açtı. E, Taraftarın da uzun zamandır böyle bir talebi vardı zaten. Ee, şimdi bugün e, bu gerçekleşecek. Yalnız benim burada özellikle e, taraftarlarımızdan özellikle e, bir ricam var. Yani coşku, heyecan, e, üzüntüye e, ve e, gözyaşına dönüşmesin. E, mesajımız şu: birbirimize sarılalım ama silaha sarılmayalım. İnşallah arzu ettiğimiz puanı alıp da şampiyon olduğumuz takdirde yarın akşam ben kendilerine söz veriyorum. Bir kere şampiyonluğumuzu altmış bir pare top atışıyla kutlayacağız.
Beşiktaş Kulübü'nde başkanlık seçiminin tarihi açıklandı. Olağan seçimli genel kurul yirmi iki Mayıs'ta çoğunluk sağlanmadığı takdirde de yirmi dokuz Mayıs Pazar günü yapılacak. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamaya göre derneğin olağan seçimli genel kurul toplantısı yirmi iki Mayıs Pazar günü saat on otuzda Beşiktaş Akatlar Spor ve Kültür Kompleksi'nde yapılacak. Bu tarihte çoğunluğun sağlanmaması halinde ikinci ve son toplantı çoğunluğa bakılmaksızın yirmi dokuz Mayıs Pazar günü saat on otuzda aynı gündemle ve aynı yerde düzenlenecek. Bu haberle veda ediyoruz efendim. Hoşça kalın.
En son B B N Spor'u sundu.